Akrep ve yükselen akrep. Zihinsel gücünle yüzleşiyorsun, dönüşüm için sahne hazır. Sevgili akrep, haftaya ayın yay burcunda, yani ikinci evinde başlaman. Maddi güvenlik ihtiyacın, sahip oldukların ve kendine verdiğin değeri ön plana çıkarıyor. Salıdan itibaren Ay Oğlak burcuna geçiyor ve Dolunay'a doğru ilerlerken senin üçüncü evini aydınlatıyor. Düşünceler, iletişim tarzın, kardeşler veya yakın çevreyle ilgili bazı meseleler bu hafta yeniden masada olabilir. Perşembe günü yaşanacak Kova Dolunay'ı dördüncü evinde gerçekleşiyor. Aile, ev düzeni, duygusal güvenliğin ya da geçmişten gelen bir mesele bu. Dolunay'da güçlü bir farkındalık yaratabilir. Plüton'la kavuşumda olan bu dolunay seni içsel olarak oldukça derinden etkileyebilir. Güneş ve Retro Merkür Aslan burcunda ve senin onuncu evinde yer alıyor. Toplumsal imajın, mesleki hedeflerin ya da uzun vadeli bir statü değişimiyle ilgili geçmişten gelen kararlar tekrar gündeme gelebilir. Ancak Merkür Retrosu nedeniyle yeni adım atmaktan çok bir şeyleri gözden geçirmek ve sağlamlaştırmak daha doğru olabilir. Hafta boyunca onuncu evdeki bu yerleşim, otorite figürleriyle olan ilişkilerde dikkatli bir iletişim kurulması gerektiğini de gösteriyor. Hafta ortasında Ay Oğlak burcundayken, Yengeç burcunda ilerlemekte olan Venüs ve Jüpiter dokuzuncu evini aydınlatıyor. Bu iki iyicil gezegen arasında net bir kavuşum olmasa da aynı burçta yer almaları dokuzuncu ev konularında eğitim, seyahat, inanç, vizyon, yurt dışı bağlantıları dikkat çekici gelişmeleri tetikleyebilir. Oğlak'taki Ay ile bu gezegenler arasında oluşan karşıtlık, üçüncü ve dokuzuncu ev aksı üzerinden zihinsel bir gerilim, kararsızlık ya da derin sorgulamalar yaratabilir. Özellikle dış dünyadan aldığın mesajlarla içsel görüşlerin arasında denge kurman gerekebilir. yedi Ağustos'ta Mars Terazi burcuna geçerek senin on ikinci evine yerleşiyor. Bu geçişle birlikte motivasyonun içe dönüyor. Bilinçaltı temalar, kontrol dışı olaylar ya da uzun süredir çözülmeyen konular bu süreçte gündeme gelebilir. Üstelik Mars, önümüzdeki haftalarda Koç burcundaki Satürn ve Neptün ile karşıt açıya ilerleyecek. Bu da altıncı ve on ikinci ev aksında iş, sağlık ve içsel zorluklar arasında bir denge kurman gerektiğini işaret ediyor. Dinlenme ve ruhsal dengeyi ihmal etme, bedensel olarak zorlanabilirsin. Haftanın en dikkat çekici desteklerinden biri Mars, on birinci ev, Uranüs, sekizinci ev ve Plüton'un dört evdeki arasında oluşan üçgen açı. Bu üçgen özellikle ailevi dönüşümler, maddi paylaşımlar ve sosyal destekler üzerinden seni güçlendirebilir. Bir konuda uzun süredir beklediğin değişim hızlı ama kalıcı şekilde yaşanabilir. Bir dostun yardımı, aileyle olan bir yüzleşme ya da finansal bir gelişme seni ileri taşıyabilir. Haftanın mesajı, zihninde başlayan dönüşüm, içsel gücünü dış dünyaya taşıman için seni çağırıyor. Direnme, derinleş.